Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Merhaba.
Merhaba Miraç. Bugün Miraç'la beraber ne yapıyoruz Miraç?
Deney yapıyoruz.
Deney yapıyoruz da ne deneyi yapıyoruz?
Yeşil yumurta deneyi.
Yeşil yumurta deneyi yapıyoruz. Bu tabii ki Miraç'a okulda verilmiş bir ödev. Biz bu deneyi yapacağız. Bu deneyin orijinali BASFİ'nin kanalında.
Evet.
Oradan da izleyebilirsiniz. Biz oradan izledik. Şimdi biz de yapacağız. Bakalım sonuçta da gerçekten yeşil yumurta oluyor mu? Olmuyor mu? Bunu test etmiş olacağız.
Evet, gerçek mi yoksa sahte?
Evet. Şimdi elimizde neler var? Yumurta var arkadaşlar. Böyle iki tane kap ayırdık. Böyle bir kabımız var ve mor lahanamız var.
Mor lahana.
Ve en çok protein ne, ne, nerede Miraç?
Yumurtada.
Yumurtada. Yumurtada aynı zamanda neler varmış? A, B, D, E bir sürü vitamin var.
A, A, B, D, E, hepsi.
Değil mi? Hepsi var. En faydalı besin kaynağı.
Yumurta.
Etten bile daha faydalıymış. İkincisi lahanamız var. Lahana. Ne renk lahana?
Mor.
Mor lahana. Neymiş? Bunda ne varmış?
Antosiyanin.
Antosiyanin. Öyle miydi? Antosiyanin.
Evet, antosiyanin.
Öyle bir madde varmış. Bu madde çok faydalıymış arkadaşlar. Çok sağlıklı bir besinmiş. Hatta kansere kadar faydasının olduğunu söylüyorlarmış ama ispatlanamamış.
Evet.
Değil mi?
Evet ve sadece üç renkli meyveler, meyve sebzelerde var. Mor, kırmızı ve mavi.
Evet. Mavi. Ne bu? Kara mürver, böyle değişik. Neler var?
Olabilir.
Değil mi?
Evet.
Böyle.
Evet.
Patlıcan da olabilir, değil mi? Bunlar da
Patlıcan.
Şirinler de olabilir.
hmm.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ve mavi.
Şimdi deneyimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Öncelikle bir de bizim bir de bize ne lazım?
Yumurta.
Sıcak su lazım. Önce lahanayı bir keselim. İçine bunları döküyoruz.
Hadi kat sen. Sen bunları kat, ben sıcak su getireyim.
Evet. Lahanalarımızı sözde beher kabımıza veya büyük bir bardağımıza katıyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet.
Evet, bunları kattık. Şimdi bunun üzerine sıcak suyumuz geliyor.
Hazır mısın?
Dikkatli olalım sıcak suyu dökerken, değil mi arkadaşlar?
Evet. Miraç.
Evet, sıcak suyumuzu da içerisine katıyoruz. Ve belli bir süre duracak. Ne renk olacak su Miraç?
Mor.
Mor.
Anında oldu. Çok çabuk oldu.
<laughs> Yeşil.
Zaten bakın buraları bile morartmış ya.
Evet.
Şuna bakar mısın?
Mavi oldu sanki önce.
Evet.
Vay. Boyalı mı ya? Ama bu ne madde?
<laughs> Evet.
O maddeden kaynaklı.
Bu
Bence
Bunu da biraz sonra süzeceğiz.
yanda bekleyebilir.
Biraz beklesin.
Evet.
şöyle istersen Miraç kaşıkla bir bastır.
Biz bastıralım.
Karıştır bakalım biraz. Evet. Vay be, direkt morarıyor. Biz yedikten sonra dilimize hiç baktık mı?
Hayır.
Bakmadık değil mi? Dilimiz mor oluyor mu acaba?
<sighs>
Evet, şimdi yumurtanın renklerini, renklerini ayıracağız.
Yumurtayı ortadan <laughs>
<laughs> Hadi kır bakalım yumurtayı.
Yumurtayı kıracağız ama beyazıyla sarısını ayıracağız arkadaşlar.
Ama evet.
Değil mi Miraç? Hadi bakalım. Bakalım Miraç yumurtanın sarısı ve beyazını ayırabilecek mi? Vur vur, iyi vur.
Yani evet.
Evet, tamam şimdi.
Ben bunu yapamam ki.
Beraber yapalım mı seninle? Bak. Ya bu biraz şey oldu ama evet ortadan <laughs> kırdı ama.
Ortadan kırdım. Bunun için arkadaşlar pet şişelerle ayırabiliyorlar veya böyle teknikte uygulayabilirsiniz.
Bir o tarafa bir o tarafa atıyorsunuz. Önemli değil.
Dans ediyor.
Hepsinin şey olması önemli değil.
<laughs>
Beyazı direkt alalım.
Aynen.
Bize bu yeter.
Hop.
Gel şimdi.
Şimdi
Yeterli mi bir tanesi?
Aslında sadece bunu yapalım.
bir tane daha.
Çünkü daha sonra bir yere neyle karıştıracağız?
Ha evet, bir tane de bir tane de şeyle e, neydi adı?
Neydi adı? Adını unuttuk. Neyse. Önce bunu bir karıştıralım. Ne renk olacak? Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Evet. Hadi karıştıralım. Hazır mısın Miraç? Dökelim mi? Yumurtamızın rengi ne renk olacak?
<laughs> Suyu gelecek zaten.
Ben şöyle direkt koyayım hatta.
Hı.
Direkt suyu
Bunu süzgeç... Şunun rengine bak. Mavi direkt.
Evet.
Mavi su.
mavi mavi
Aa.
Çok güzel oldu.
mor gibi.
Yeterli mi?
Karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Miraç çatal verir misin bana?
Çatal.
Miraç ne renk oldu?
Karıştır. Çatalla karıştır.
Yeşil oldu.
Değil mi? Direkt yeşil yumurta yaptık. Hatta bunu kızartıyorlar. Direkt. Değil mi?
Aa.
BASFİNİN deneyinde nasıldı Miraç?
Evet.
Direkt gidiyor kızartıyor.
Kızartılıyordu.
Yeşil oluyor.
Karıştıralım mı? Şöyle yapalım hatta bak Miraç.
Yani bu neydi maddenin adı?
Antosiyanin.
Antosiyanin maddesi pH belirleyici oldu. Yani burası bazik bir ortam. Yani bazik olduğunu bize ispatlıyor. Normalde bu nötr. Yani tabi burası fen bilimleri deneyinde daha detaylı öğrenebilirsiniz. Asit ortam nedir? Bazik ortam nedir? Bazik nedir? Tamam, bunların detaylarını artık derslerinizde öğrenirsiniz değil mi? Evet. Yani bazik ortamdayken yeşil, nötr haldeyken de mor rengi alıyor. Yani şu an burada mor, burada ise yeşil. Hatta bizimki daha bir yeşil, daha bir mavi, bir değişik oldu değil mi Miraç?
Rengi çok hoşuma gitti ya.
Evet, mavi yeşil değiş.
Şimdi biz ne yaptık? Yeşil yaptık. Peki şimdi bunu başka ne renge çevirebiliriz? Miraç, pembeye nasıl çevireceğiz?
Pembe.
Tabii ki elimizde limon var.
Limon.
Limon asidik. Yani ortamı asidik bir ortama çevireceğiz.
Evet.
Ne ortama? Asidik. Limonu sıkıyoruz.
Asıyoruz.
Deneyimize bakıyoruz. Limonu sıkınca bakalım ne olacak.
Yardım edeyim mi biraz?
Şöyle karıştıralım mı? Ya güzel güzel. Bakalım ne renk olacak.
Hafiften döndü zaten rengi ya.
Wow, renk değişiyor. Miraç renk değişiyor.
Oo.
Renk değişti.
Aa, eski eski <laughs> rengine yine.
Evet.
Daha da açılıyor,
Daha da açıldı.
İçinde çekirdek var.
açılıyor.
Sihirbazlık gibi resmen ya.
Hmm.
Oo.
Enteresan.
Gördün mü? Ne renk oldu?
Şu sıkayım biraz da.
Yani renge bak.
İçinde çekirdek de var.
Tekrar asidik ortama dönüştürdüğümüz zaman bizim buradaki lahana suyunun ne hale geldi? Şuna bak, burada mor var. Atayım biraz daha.
Hmm.
Ne oluyor ki acaba? Biz karıştırmaya devam edersek neler oluyor? İçerisine bir de bunu atarsak ne oluyor acaba?
Şey oldu ama baksana.
Ne güzel oldu ya.
Çok değişik.
Yani hani yumurta normalde beyazdır ya, böyle karıştırırsın karıştırırsın beyaz olur.
Evet.
Yani evet, bu deneyden ne anladık?
Pembe oldu.
Bu deneyden ne anladık?
Miraç bundan sonra yeşil yumurta yiyecek.
<laughs> Yani
<laughs> Ne anladık Miraç? Yani lahana suyu, yani bu neydi? Neydi bu? Bunun adı?
antosiyanin
Antosiyanin maddesinin bulunduğu ortama göre ne yapıyor? Nötr ortamda mor renk, diğer bazik ortamda ise Yeşil.
Pembe. Yeşil.
Yeşil renk alıyor. Değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı da için
Abone olup like atmayı unutmazsanız çok seviniriz.
aynı zamanda siz de deneyip yorumlara yazabilirsiniz.
Ay. Evet.
Değil mi? Evet, yorumlara da bekliyoruz arkadaşlar. Yorumlar kısmımız da açık. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.